Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl Minecraft'ta mesela modsuz falan diye bir modsuz falan şey yapabilir miyiz arkadaşlar, bilgisayar yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsiniz. İsterseniz buraya gelip abinizden öğrenip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağınız şey bu malzemeleri almak. Bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar böyle bir oyuk açıp buraya bunları koyuyoruz. Sonra şuradan şöyle heh, arkadaşlar şu an sonra bunları kırıyoruz. Sonra bunu alıp buraya koyup bunu buraya koyduktan sonra arkadaşlar bunu böyle yapıp bunu ilk önce kırıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle bunu da alıyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve nasıl yere koyacaksınız? Mesela böyle de yapabilirsiniz. Tabii ben böyle yapmak istiyorum. Ay pardon, böyle değil. Şuradan tamam. Şimdi arkadaşlar sonra buraya nasıl yapılacağınızı göstereceğim şeyi göstereceğim hemen şimdi. Şimdi arkadaşlar gelip bunu alıyorsunuz. Bu olmazsa olmazımız. Sonra abi buradan siyah yazıp bunu alıyorsunuz ve sonra beyaz, bunu ve bunu alıyoruz arkadaşlar. Zaten bununla işimiz bittiğine göre bunu fırlatabiliriz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu koyup beyazı alıyoruz. Ay, ilk önce beyaz değil siyahı alıyoruz. Gidiyoruz siyaha, bunu basıyoruz. Sonra alıp bunu bir de beyaza basıyoruz. Beyaza bunu basıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bundan oluyor arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyoruz. Böyle bir tane şey oluyor. Tabii yok ben böyle şeyler beğenmem falan derseniz arkadaşlar, size daha güzel bir tavsiyem var. Şimdi bunu buraya koyup arkadaşlar altındakini kırın. Rayın. Sen ray aldıysanız. Şöyle. Dur olmadı arkadaşlar. Bir tane şey vagon alak. Ay dur ya, burada ay buradaymış. Tamam arkadaşlar bir tane vagon alıp buraya da bundan koyup altındakini kırıyoruz. Sonra buraya arkadaşlar bundan koyup ve buraya da bundan koyup, zaten arkadaşlar piston olmazsa olmaz. Böyle yapıp arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şöyle siyahlaşıyor zaten orası. Arkadaşlar sonra da şuradan gelip bunu alıp arkadaşlar şu tahtaya doğru koyuyoruz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben şöyle yazalım.
Ben buradan da size mesaj veriyorum arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Kanala abone ol yazdığında. Siz ne yazacaksınız yazabilirsiniz. Sonra bundan alıp arkadaşlar buraya koyup. Şimdi dur ya, ben yanlış yaptım. Pardon arkadaşlar, ben yanlış yapmışım. Neyse arkadaşlar, şimdi bir daha bunu koyup bunu koyuyoruz. Sonra onunla bunu değişiyoruz. Buraya bundan koyup şey yapacakmışız arkadaşlar. Pardon. Yanlışlıkla şey oldu da. Sonra arkadaşlar böyle yapacağız. Da. Abi nasıl kırılıyor ya? Şöyle arkadaşlar. Hangisini kullanıyoruz şimdilik? Şurayı kullanacağız ya, sonra da alırız. Neyse arkadaşlar, şimdi burayı da biz şey mi basacağız ya? Arkadaşlar ben birazcık karıştırdım, ne yaptıysam şey yapmışım. Bir şeyler işte. Şimdi arkadaşlar bunu kırıp bunu. Arkadaşlar siz eğer sakar değilseniz bunu hemencecik yapabilirsiniz. Tabii ben biraz sakarım. Tamam, şimdi abi. Devam ki. Şunu da buraya atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu alıp böyle koyup bunu buradan koyduktan sonra kırıyoruz. Sonra geliyoruz. Dur. Bulamadım ya. Ay her şey karıştırdım birbirine. Neyse arkadaşlar, sonra bunu buradan bu şekilde koyuyoruz. Sonra çık. Seni sonra alacağız. Sonra arkadaşlar bunu buradan koyduktan sonra bunu da böyle koyuyoruz. Ve bence böyle iyi derseniz değil. Çünkü altındakini kırıyoruz. Böyle piston koyuyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Ve sonra arkasına falan istediğiniz gibi dekorasyon yapabilirsiniz. Ben şöyle bir dekorasyon yapayım. Kanala abone ol yazıya yazıyorum buraya. Buraya da şöyle like at yazarım. Arkadaşlar bunları da yapabilirsiniz. Şöyle her şeyi silelim. Şimdi gördüğünüz gibi mükemmel ama mükemmel bir böyle bir tane şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle Çok masrafsız ve çok güzel bir şey arkadaşlar. Bence siz de yapabilirsiniz. Çok güzel yani. İsterseniz yapabilirsiniz beğendiyseniz. Hatta durun şöyle oturalım. Bak abi şöyle. Gördüğünüz gibi. Bak abi ne güzel ya. Değil mi? Arkadaşlar böyle bir oturak yapabilirsiniz. Hem oturursunuz hem bilgisayar oynarmış gibi olur. Yani güzel olur. Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.